Emocional, mas não vou contar sombra, vou viver a minha vida da som. É na fonte dos casa, te dá dia não dá.
Arkadaşlar, bugün hem elcik nasıl sökülür, hem de gidon nasıl takılır, hem de zil zaten kolay bir şey, elcik zaten kolay takılır. Bu da kolay takılır ama biraz zor. Tekerlek nasıl takılır? İlk önce tekerlekten başlayalım. Lastiğin havasını bayağı bir indiriyorsunuz, en düşükte olacak. Sonra lastiği böyle buradan şunlarla çıkarıyorsunuz. Tabii indirdikten sonra bu dış lastiği çıkarıyorsunuz. Sonra iç ambile de çıkarabilirsiniz. Öyle takabilirsiniz. Sonra jant falan buna geçiriyorsunuz. Öyle bir şeydi. Hatırlamıyorsam. Bunu da buraya taktık. Zor takılıyor biraz. Böyle hava sistemi gibi bir şey lazım. Bu şöyle takılıyor bak. Şöyle söküyorsunuz. Ama tabii böyle içinde boru yoksa bak böyle. Benimkisinin içinde boru var, simsiyah görüyorsunuzdur. O yoksa takamazsınız. Mesela benim eski bisiklete göstermiştim bak. Şöyle dur yine göstereyim. Benim bu bisikletin burasına takılmış. Çünkü bakın gördüğünüz gibi bu bağlılık. Yani gördüğünüz gibi dediğim gibi öyle takılır. İlla boru olacak gidon bazı için. Ama gidon belki takılır ama bilmiyorum onu çok. Şimdi başka ne almıştık? Ecik falan kolay. Bak ecik şöyle sökülüyor bak. İzleyin. Buraya böyle kavruyorsunuz. Zor tek elle ya. Durun ben göstereceğim şimdi yapıp 2 dakika. Bekleyin. Şöyle yapıyorsunuz bak göstereyim. Böyle çekiyorsunuz iki elinizle. Gördüğünüz gibi böyle çektim iki elimle. Böyle oldu. Yine çekiyorum.
Bir şey oldu, 2 dakika. Ya ecik geri karanlık. Bak dediğim gibi böyle yapıyorsunuz, sonra çıkıyorsunuz işte öyle. Yapmama gerek yoktur büyük ihtimalle. Koltuğu takmak için şurayı komple söküyorsunuz. Burayı açık bırakıyorsunuz. Söküyorsunuz oraları. Frenleri falan çıkarmak gerekiyor vitesi. Gidonu takmak için. Gidona geçireceğiniz. Bunu da sökeceğim vidayla. Hatta oynuyor zaten, sökecek durumda da. Şu an sökmeyeyim. Sebebi normal kullanın. Tercihim normal kullanmak sebebi. Bugün çok mantık bulamadım video için. Ama bakın bu tekerlek dediğim gibi çok güzel. Ama Maxxis almayı düşündüm ama çok pahalıydı. Yoksa Maxxis alacaktım. Ama bu da güzel bakın. Şöyle. Lion falan salkanıyor işte. Çok da kötü bir bisiklet değil. Kadrosu güzel, açısı maçası. Başka size ne verebilirim bilmiyorum. Hassas takmak için tellerin değişmesi gerekiyor. Teller zaten çok pahalı. Hassas pahalı zaten oradan bir de. Suluk zaten bak böyle yer olacak suluğu takmak için. Olmazsa çok zor <laughs> takarsınız. Ben öyle takmıştım zar zoruyla. Güzel bir şey. Araba koleksiyonum da var böyle. Bakın bisiklet figürü de var, motor da var. Şurada kırmızı. Şöyle. Bekleyin falan var. <laughs> Bekleyin bir şey göstereceğim.